Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Merve Görgöz. Geçen gün Instagram'da size sormuştum YouTube'da neler istersiniz diye ve özellikle bu video çok dikkatimi çekti çünkü çok fazla kişi istemişti. O yüzden bugün bu videoyu çekeceğim. Daha çok üniversite makyajı gibi söylediniz ama iş makyajı isteyenler de vardı. Ben ikisini birleştirdim çünkü bence hiçbir farkı yok. O yüzden üniversite ve iş makyajı diyeceğiz. Üniversitelerin açılıp açılmayacağı biliyorsunuz belli değil ama herkes açılacağı yönünde bir umut var sanırım. Açılmalı mı, açılmamalı mı orasını çok tartışmak istemiyorum çünkü çok da sağlıklı olmayacak gibi şu dönemde ama maalesef hayatımıza bir şekilde devam etmemiz de gerekiyor biliyorum. Hem üniversite hem işe uygun güzel bir makyaj yapalım birlikte. Olabildiğince pratik bir makyaj yapmaya çalışacağım ama çok kısa bir makyaj olmayacak çünkü Instagram'da zaten çok kısa makyajlar yapıyoruz. Siz de oradan izleyebilirsiniz daha kısasını, daha hızlısını istiyorsanız. Bu arada sesim bugün birazcık garip geliyor, farkındayım. Biraz kısık gibi, biraz üşütmüş olabilirim. O yüzden onun da kusuruna bakmayın şimdiden. Hadi başlayalım. Öncelikle nemlendiriciyle başlıyorum. Bugün bu nemlendiriciyi seçtim. L'Oreal'in Hyaluron Uzmanı nemlendiricisini kullanacağım. Genellikle uygun fiyatlı ürünler kullanıyorum. Bakıyorum şurada sanırım sadece bir tane yüksek fiyatlı ürün var. Gerisinin hepsi uygun fiyatlı. Güneş kremlerini de tam bu adımda kullanıyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Eğer güneş kremi kullanacaksanız şimdi nemlendiriciden sonra kullanabilirsiniz. Tabii ki dudaklarımı da nemlendireceğim. NYX'in Bare With Me'sini kullanıyorum. Bu aslında bir dudak yağı ve gerçekten güzel nemlendiriyor. Fondötene geçelim. BB krem ve fondöten kullanmak isteyenler için iki tane ürün getirdim. Öncelikle ben bugün bunu kullanacağım. Note'un BB kremi. Bu bazılarında alerji yapabiliyormuş. Ben de yapmadı ama bu tarz BB kremlere alerjik olan varsa bunu kullanmayabilir. Bu genelde hiç kimseye alerji yapmayan bir ürün diye biliyorum. Yani hiç alerji yaptığını duymadım kimseye. Aynı zamanda kuru ciltler ve yağlı ciltler diye de ayırabiliriz. Yine her türlü nemlendiricimizi kullanıyoruz. Kuru ciltli olsak, yağlı ciltli olsak biliyorsunuz o ayrı bir şey. Ama kuru ciltliyseniz eğer bu BB kremler biraz daha size gün içinde daha rahat ettirecektir diyebilirim. Bu da daha yağlı ciltliyseniz bunu kullanabilirsiniz. Eğer bunu kuru ciltler kullanmak istiyorsa tabii ki altına biraz daha nemlendirici bir bazla ya da daha yoğun bir nemlendirici uygulayarak da kullanabilir. Sesim iyice gidiyor. <laughs> Gittikçe gidiyor. İki fıs buralara <laughs> sıktım ve dağıtıyorum. Aslında bu bir kapatıcı fırçası ama ben fondöten de kullanmayı seviyorum. Bence yeterli. Büyüklük olarak da çok zorlamıyor insanı. Kullanılabilir. Elinizde böyle bir şey varsa. Bu BB kremin kapatıcılığını ve etkisini görmek isteyenler varsa diye şöyle uyguladım. Bu tarafını henüz dağıtmadım. Bu şekilde yani kapatıcılığı orta diyebilirim. BB kreme göre çok yüksek ama yani benim elimde olan en kapatıcı BB krem diyebilirim. Şu ana kadar kullandığım en kapatıcı BB krem bu. O yüzden şu an bunu kullandım.
Bu arada her zamanki gibi göz çevreme de uyguluyorum. Yani bütün göz kapağıma, göz çevreme tamamen tüm yüzüme uyguladım. Bunun bir tartışması var biliyorsunuz. Göz çevresine fondöten uygulanır mı, uygulanmaz mı? Ben kesinlikle uygulanır tarafındayım. Çünkü neden uygulanmaz? Yani bunun için bir neden yok aslında. Kat kat ürün vesaire vesaire konusu da gelirsek kapatıcı çok daha yoğun fondötenden diye bir son noktayı koyuyorum bu tartışmaya da. Maybelline Fit Me kapatıcıyı kullanacağım bugün. Bu benim zaten favori favori favorim yani. Başka bir kapatıcı kullansam da yine ben en sonunda buna dönüyorum. Bendeki 20 numara şu anda. Böyle ten rengime göre renklerini değiştiriyorum. İşte 15, 20 ikisi arasında gidiyorum genelde. Kapatıcımı bu şekilde kapatıcı videomdaki gibi biliyorsunuz tüm bu tekniği anlattığım bir videom var. Tekrar anlatmayacağım. O yüzden onu izleyebilirsiniz. Yine aşağı bırakırım. O videodaki gibi uyguladım. Neden böyle uyguluyorum, nasıl <laughs> uyguluyorum vesaire hepsini o videoda bulabilirsiniz. Çok detaylı anlatmıştım çünkü. Evet, fondöten işlemimiz bitti. Bu noktada eğer sabitlemeye ihtiyaç duyuyorsanız, yani T bölgeniz gün içerisinde parlama yapıyorsa ben bugün sabitlemeyeceğim. Bu pudrayı öneriyorum çünkü bu pudra <laughs> hani kurutmadan, pul pul dökmeden uzun zamandır kullanıyorum ve size öneriyorum zaten. Güzel sabitleyen bir pudra. Yves Rocher'in pürüzsüz ışıltılı toz pudrası. Bendeki pembe tonuymuş. Şimdi burada hemen kaşlarımı halletmek istiyorum. Missha'nın bu Ultra Powerproof Eyebrow jellerinden kullanacağım. Bunun özelliği şu. Asla ve asla bulaşma yapmıyor, akma yapmıyor. Yazın çok çok bahsettiğim bir ürün size. Gerek burada gerek başka yerlerde. <laughs> Instagram demek istemiyorum artık, bana kızıyorsunuz çünkü. YouTube'cular ve Instagramcılar var. YouTube'cular bana çok kızıyor. Hatta fake hesap açıyorsunuz bana yazmak için ya da başkalarına da yazmak için. Hepsi için kullanıyor olabilirsiniz, bilmiyorum. İşte YouTube'a neden video gelmiyor? YouTube'a gel, buradan istemiyoruz vesaire şeyleri var YouTube'cuların. Ama iki tarafta da olabilirim yani. Bunun kısıtlamasını yapmayın bana. <laughs> Şimdi bu ürünü sadece kuyruk kısmına uyguluyorum. Çok dikkatli uygulayın. Dediğim gibi çok kalıcı bir ürün olduğu için böyle haldır haldır uygulanacak bir ürün değil bu. Fark ettiyseniz ucunu hep silerek aldım. O önemli. Kaşta bunu kullanacağım jel olarak. Bu yeni bir ürün, Flormar'ın Brow Lift Primer'ı. Bu ürün genelde sevildi sanıyorum. Ne diyorsunuz siz? Denediniz mi? Etrafınızda deneyen var mı bilmiyorum ama çok az uygulamanız gerekiyor. Bu şişeyi sıktığınızda, şöyle göstereyim. Şişeyi sıktığınızda çıkan bir ürün ve çok azıcık sıkıp hemen böyle uygulamanız gerekiyor. Tek kötü yanı, buna ekstra bir fırçayla tekrar kaşınızı taramanız gerekecek. Yani böyle sürdüm çıktım olayı olmuyor. Özellikle makyaj varsa, makyajsızsanız belki biraz daha dağınık kullanabilirsiniz ama makyaj varsa eğer böyle minik kaş fırçamla üzerinden geçmem gerekiyor ki şekil verebileyim. Yoksa o tüple direkt şekil verilmiyor.
Bu kötü olmuş. Ama ürün olarak güzel bir ürün. Gerçekten güzel kaldırıyor şöyle bakarsanız. Maybelline'in Color Tattoo'larından böyle çok ünlü bir rengi bu. On and On bronze rengini kullanacağım. Tam bir bronz renk yani şöyle göstereyim. Tam bir bronz renk zaten. Hafif açık bir bronz. Çok yoğun bir bronz değil. Çok güzel günlük bir renk. Bir fırça yardımıyla alacağım ben. İsterseniz bunu elinizle de uygulayabilirsiniz. Çok yukarı getirmemeye çalışın. Şu göz kapağında bırakıyorum ben. Yani bu şöyle bir renk. Hem gözüm belli olsun, gözümde makyaj olduğu yani gözümü belirginleştiren bir şey olduğu belli olsun. Hem de çok yoğun, aşırı bir makyaj yapmamış olayım gibi bir renk tam olarak. Şimdi Revolution'ın bu Night and Day paletini aldım. Niye Night and Day yapmışlar bilmiyorum. Hani genelde Day and Night denir ya. Buradaki şu orta kahveyi kullanacağım. Çok koyu bir makyaj yapmak istemiyorum bugün. Çünkü yani üniversite makyajı diyoruz. Çok aşırı bir makyaj olmasın. Hatta size çok gelecekse bu bronz farı bile kullanmayabilirsiniz. Ya da sadece onu kullanabilirsiniz. Kendi zevkinize göre onu ayarlayın. Çok hafif uygulayıp dağıttım. Bu kısımda eğer elinizde kahve bir far yoksa bronzerınızı da kullanabilirsiniz bu arada. Altını bu şekilde temiz bırakacağım. Çünkü eğer altına da bir şeyler sürersem, bir far sürersem bu sefer çok fazla makyaj olacak. Çok makyaj makyaj <laughs> gözükecek. Onu istemiyoruz. Daha günlük bir makyaj olmasını istiyoruz. O yüzden bu şekilde temiz bırakacağım altını. Missha'nın Vivid Fix kahverengi eyelinerını kullanıyorum. Tabii ki isteyenler siyah eyeliner da kullanabilir ama bu makyajda biraz fazla gözükebilir. Sadece şöyle yarısından başlayarak kirpik dibime geçtim. Göz şekliniz kuyruk çekmeye çok uygun değilse burada bırakabilirsiniz. Hala güzel ve belirgin duruyor ama eğer uygunsa <laughs> ben çok seviyorum. Ben çekeceğim. Çok az bir kuyruk istiyorum burada. Bu kadar yeterli. Daha fazla arttırmayacağım. Hatta bazılarınıza bu bile fazla gelebilir ama ben eyeliner seviyorum biliyorsunuz. O yüzden bu benim için yeterli. Maskaramı bronzer'dan sonra uygulayacağım. Çünkü bazen bronzer alma falan uygularken düşebiliyor. Birazcık maskaranın görüntüsünü bozabiliyor. O yüzden en son uygulayacağım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şu an makyaj gözünüze çok gelebilir <laughs> ama göz makyajından bahsediyorum. Çok gelebilir fakat uzaktan gördüğünüzde ve normal günlük hayatta bu size çok gelmeyecek. Şu an bütün ışıklar, kamera yakın, arkam bulanık ve ben netim sadece. Hani ben ön plandayım. O yüzden biraz fazla gözüküyor bazen makyajlar. Ama günlük hayatta gördüğünüzde bu makyajı hiç size rahatsız edici gelmeyecek. Hatta şimdi normal şey yaparım. Story olarak kendimi çekerim ve şuraya koyarım. Ne demek istediğimi anlarsınız makyajın en sonunda.
L'Oreal'in Bronze Please isimli bronzerını kullanıyorum. Söylemeyi unuttum. Şöyle hafif alnıma da geçiyorum ben, alnım biraz geniş olduğu için. Çok az burun kenarıma, çok az. Tekrar söylüyorum. Bütün kusurlarınızın kapanmasını istiyorsanız bu şekilde daha yoğun bir fondöten kullanabilirsiniz. Daha böyle tam makyaj gibi olmasını istiyorsanız. Ama ben biraz daha günlük kendi kullandığıma göre yapmaya çalıştım. Bu tarz yoğun fondötenleri daha özel zamanlarda kullanıyorum. Hani günlük olarak işte, okulda vesaire daha böyle normal fondötenler tercih ediyorum. BB kremler tercih ediyorum. Bu biraz daha kapatıcı ve yoğun bir fondöten. Onu tekrar belirtmek istiyorum ama alternatif olarak da sunmak istedim size. Allık olarak tek yüksek fiyatlı ürün bugün <laughs> MAC'in Warm Soul allığı. Şeftali tonlarında, bronz tonlarında bir allık. Günlük için bence çok uygun. Eğer ten renginize yakıştırıyorsanız bu tonları kullanın. Biraz da sonbahar renklerinde diyebilirim aslında. Onu o yüzden kullandım. Kullanma sebebim, bu tercih etme sebebim. Hem de en güzel yanı bu mineralize allıklardan olduğu için hafif böyle bir parlaklık veriyor cildinize. Hafif bir sağlıklı bir ışıltı veriyor. Bu arada fırçada kalanı gözlerime uyguluyorum biraz. Çünkü gözlerim biraz soğuk oldu. Cildim biraz fazla sıcak kaldı allık renginden dolayı. Burada biraz daha tüm cildi, tüm yüzü birbirine uydurmaya çalışıyorum diyebilirim kısacası. Şimdi daha güzel oldu. Siz günlük olarak bu arada bu tarz bronz şeftali allıklar sevmiyorsanız, daha pembe şeftali ya da pembe allık seviyorsanız onları da kullanabilirsiniz. Uygun fiyatlı bir allık istiyorsanız da şuraya ekliyorum. Şimdi yukarıdan gidip almayayım. Yine aynı renklerde, aynı tonlarda bir allık var. Uygun fiyatlı L'Oreal'in. Ona da bakabilirsiniz. Mary-Lou Manizer kullanacağım. Çok eskiden beri kullandığım bir aydınlatıcı. Şöyle göz pınarlarıma çok küçük uyguluyorum. Çünkü bunun etkisini ben çok seviyorum. Her zaman da kullanıyorum. Yanaklarıma aydınlatıcı uygulamayacağım. Bunun nedeni de çünkü artık yeterince <laughs> bir parlaklık olduğunu düşünüyorum bu allıktan dolayı. Biraz daha aydınlatıcı uygularsam artık günlük makyajdan çıkacak. O yüzden uygulamıyorum. Bu noktada maskarayı da uygulamamışken hemen bir sabitleyelim makyajımızı. Çünkü maske takıyoruz biliyorsunuz gün içinde ve maskede bütün makyaj buradaki <laughs> makyaj çıkıyor ve kötü gözüküyor. O yüzden bu şekilde spreylerden yardım alabilirsiniz, sabitleyici spreylerden. Ben bugün Maybelline'in Lasting Fix'ini kullanacağım. Saçıma şöyle gelmesin, ıslatmasın. Maskaramıza geçebiliriz. Bu maskarayı ben çok sevdim. Yeni bir maskara. L'Oreal'in Migros için çıkardığı bir seriden. Bayağı da fiyatı uygun ve inanılmaz güzel yapıyor. Şimdi göstereceğim size. Fetal olan, Ben Cesurum yazan maskarası, mor renkli. Migros'larda bulabiliyorsunuz bunu.
Benim çok hoşuma gidiyor. Yani ikisine baktığınızda farkı görüyorsunuz herhalde. Görünüyor mu? Ve tek kat. Tek kat da bu şekilde. O yüzden iş içinde pratik. Bu maskaranın bir diğer özelliği, maskara reklamı gibi oldu <laughs> ama bu videoda öyle bir sponsorluk yok. Daha önce Migros'la ve L'Oreal'le bununla ilgili bir çalışma yapmıştık. Henüz yayınlanmadı. O yüzden denedim ve kullanma şansı buldum. Ama yani gerçekten bayıldım buna, mor olanına. Şunu söylüyordum, devam edeyim. Maskarayı bu makyajda kullanmamın asıl sebebi şu. Hiçbir şekilde dökülme yapmıyor. Hiçbir şekilde dökülme yapmıyor maskara. Böyle bir şey olamaz. Hiçbir şekilde kirpiklerde de dökülme yapmıyor. Hiçbir sorunla karşılaşmadım maskarada. Yani bu maskara keşfedilmiştir umarım başkaları tarafından da. Hani açıkçası çalışmasam markayla hani gidip alacağım bir maskara değil. Lash Sensational var. Bambi Eye var. İşte benim sevdiklerimden Paradise var vesaire. Bunu gidip de denemezdim. Ama çok iyiymiş. Bir şans verin siz de. Şurada maskaradan kalanları biliyorsunuz. Kaş fırçamla alıyorum hemen hızlı bir şekilde hiç sorun olmadan. Bu yöntemi mutlaka kullanın. Hiç bulaştırmayın boşuna gözünüze. Direkt bu yöntemle hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi son olarak rujumu uyguluyorum ve makyajı bitiriyorum artık. Bu iki tonu karıştıracağım ben bugün. Çünkü bu biraz daha pembe, bu biraz daha nude. Nude sürüp çok da tek ton olmak istemiyorum. O yüzden ikisini karıştıracağım. Öncelikle bunu uyguluyorum. Golden Rose'un Crayon Lipsticklerinden 18 numara. Artık bitmiş zaten, öyle bir kullanmışım ki şöyle görebilirsiniz. Bu hafif böyle saten mat yapıda bir ruj olduğu için hem çok çabuk yenilenebiliyor. Yani mat ruj sürdüğünüzde, yemek yediğinizde ve o kötü duruma geldiğinde onu bir daha tazeleyemiyorsunuz. Tazelemeniz için tekrar çıkarmanız ve tekrar tazelemeniz gerekiyor. Bayağı uzun bir iş. Şu an maske taktığımız bu dönemlerde yine daha pratik bir ruj olsun istedim. Bu çok pratik. Ben çok seviyorum bu rujları. Vallahi çok da kullanıyorum. Çok da uygun fiyatlı aynı zamanda. Aslında gayet iyi oldu. Çok da şey durmadı, tek ton durmadı değil mi? Olsun, hadi yine söyledim. <laughs> Bunu da ekleyeyim. Golden Rose'un o yine 13 numarası aynı seriden. Makyajım bu kadar. Beğendiniz mi bilmiyorum. İşte okulda kullanır mısınız? Söylediğim gibi buraya hemen fotoğrafını koyuyorum. Normal hayatta bu ışıklar yokken nasıl gözüktüğüne dair. Çünkü şu an 3 tane ışık var yanımda. Herhangi bir yer karanlık, gölge vesaire olmasın diye. Yani bu kadar ışıkta gerçekten makyajlar daha da fazla gözüküyor. Parlak kısımlar daha da parlak gözüküyor, unutmayın. Ben normal günlük halini buraya koymuş olacağım sizin için. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bana destek olun. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ki ben de beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz videoları bileyim. Bu arada Instagram'dan sormuştum ama Instagram'dan takip etmeyip sadece YouTube kullanan takipçilerim için buraya tekrar soruyorum. İstediğiniz YouTube videolarını, istediğiniz her şeyi alta yazabilirsiniz. Böyle kişisel sorulardan ziyade, çünkü kişisel soruları tek tek cevaplamam imkansız. Binlerce yorum geliyor. Sadece en son yüklediğim video değil, arkadan sürekli diğer videolara da yorum geliyor. Onu unutmayın ve o yorumlar da sürekli benim ana sayfama düşüyor.
O yüzden hepsine yetişemiyorum ama kişisel sorular hariç böyle daha videolarla ilgili, işte hangi videoları istediğinize dair ya da çok genel sorular varsa sormak istediğiniz onları mutlaka bekliyorum alta. Bir de son bir şey söyleyeceğim. Ayrılamıyorum sizden. <laughs> Son bir şey söylüyorum ve gidiyorum. Gigi Hadid makyajlarını bu aralar çok beğeniyorum. Çok yoğun değil, yani benim tarzıma çok uygun olduğu için. Çok yoğun değil ama çok da hani makyaj yokmuş gibi de değil. No makeup şeklinde de değil. Hem makyaj var hem de daha fresh, daha genç, daha güncel makyajlar oluyor. Gigi Hadid'in bir makyajını yapmak istiyorum. Belki bir dahaki video olur, belki ondan sonraki video olur. Alta bununla ilgili de sizden yorum bekliyorum. İster misiniz? Son zamanlarda Türkiye'de YouTuber'lardan yapan biri var mı? Yani aynı şeyi tekrar tekrar üstüne size sunmuş olmayayım, size tekrar aynı şeyi yapmış olmayayım. Eğer varsa yapmayız ama eğer yoksa ve merak ediyorsanız yapabiliriz bunu. Alta mutlaka yorumlara yazın. Onu da bekliyorum. Tamam, o zaman sizi öpüyorum kocaman, yoksa gidemeyeceğim daha fazla konuşursam. Hoşçakalın.